on ikinci Bölüm. Serkan nihayet aşkını itiraf eder ve şimdi sıra Eda'daki Serkan'a olan aşkını itiraf etsin. Ancak bu kadar olaydan sonra Eda'dan bu itirafı duymak kolay değil. Serkan, Eda'nın ona aşık olduğunu ondan duymak için sabırlı davranır. Diğer sorun Serkan ve Eda'nın ilişkisinden ailelerinin haberleri olmaması ve Eda halasına evlilik sözleşmesinden bahsetmiyor ve Serkan'la beraber olduğunu ondan gizler. Eda'nın ısrarıyla Serkan da bu konuyu kimseye söylemeyeceğini kabul eder. Serkan ve Eda ilişkilerini gizlemeleriyle başlarına birçok olay gelir. Diğer taraftan duvarlarını yıkılmasıyla ve Eda'nın anne ve babasının öldürmelerinden sonraki bu Alptekin'in suçu olduğu ve Serkan'ın babası ise bu konuyu Serkan'a söyleyip ve onların beraber olmamalarını ister çünkü Eda'nın intikam almak için geldiğini düşünür. Diğer taraftan ise Selin ve Ferit evlenmiyorlar çünkü Ferit Selin'i artık istememiş.